Açıkçası Özkan benim yanımda. Çocuğu kaç defa uyardı. Fevri bir davranışta bulunmasın diye. Ama sen hala Özkan'ı suçluyorsun Hızır Reis.
Ben şunu anladım ki biri birine bir tembihte bulunuyorsa mutlaka onun bir planı vardır.
Hızır Reis, seninle ilişkiye kötü başladık, öyle de devam ediyor. Ama benim ticaretten başka bir planım yok. Tırlarımız gidemiyor. Problem çözülmüyor. Çözebilmek için oradan oraya savrulan tek kişi benim.
Oradan oraya savrulmana gerek yok. Sık Fikret'in kafasına. Hem sevkiyat açılsın hem de ticaret engeli ortadan kalksın.
Artık onu kimse yapamaz.
Niyeymiş vıcık?
Bugün Ünal Bey Fikret'in yanına gitmiş. Toprağın yerine masaya oturmasını istemiş.
Kime sormuş da böyle bir şey yapmış?
Liderin kimi isterse masaya o oturur tipi.
Masaya da oturana liderden başkası sıkamaz tipi. Tabii Hızır Reis, Ünal'ın vekilliği yeğenine vekalet ettiği bir gün sıktırmazsa.
Yeğenim bir daha Ünal Bey'e vekalet ederse üç kurşunu üç kişiye dağıtmasını rica edeceğim. Ben.
Beni niye araya katıyorsun? Ben ne dedim? Adam masaya oturacak. Masaya da oturursa kimse kimseye sıkamaz dedim.
Ben de tipiysem o Fikret o masaya oturmadan kurşun yağmuruna tutmazsam.
Tipi. Herkesi buraya topladım ki Ünal Bey arkamızdan bir oyun çevirmeden bir teklifte bulunayım.
Nedir teklifiniz?
Bugün burada ben oy kullanmayacağım. İlyas da kullanmayacak. Nakliye işini kim yapacak aranızdan birini seçin. Biz de lehine el kaldıralım.
Fikret, masaya oturmadan nakliye işini kimin yapacağına karar vereceğiz. Ünal Bey'in masasında herkes sözünün arkasında duracak. Sözünün arkasında durmayan olursa aday olmayan İlyas'la ben sözünün arkasında durmayanların kafasına sıkacak. Kabul mü?
Ben kabul ederim. Benim adayım da açıkça Refik Ağa'dır.
Bana da uyar.
Toprağın yerine kim oturacak? O sonraki iş.
Ben de Refik'e destek veririm. Yeter ki Ünal o Fikret'e oynamasın.
Ya sen Özkan?
Ben hiçbir şeyi şahsi düşünmüyorum. Hızır Reis de şahsi düşünmeyi bir kenara bırakıp böyle bir teklif sunduğu için de ayrıca tebrik ederim. Ben de seni destekliyorum.
Tamam. Ben yapacağım. O Hakan'ın da sesini keserim.
Onun sesini ben keserim. Sen artık bu konuya karışamazsın. Çünkü bana sıktı. Ve ben senin bu masadaki ortağınım. Anlaştık?
Anlaştık.